Link Eren herkese selamlar geçen akşam çok güzel videomuzda karşınızdayım. Evet, bugün sizinle beraber Star Hediye açılımımızın 44. bölümüyle karşınızdayım. Gerçekten her zamanki gibi güzel bölümler olmaya devam ediyor arkadaşlar. Bugünkü bölümümüzde yine Star Hediyelerimizi açacağız. Brawl Pass'teki Star Hediyelerimizi açacağız ve bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Hatta ekstra olarak da aşamalıdan da sizlere biriktirdiğim şeyler var. Bunları da açmış olacağız. Her neyse gençler, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyin. Bu videoda sizlerden şöyle gençler bir 44 bölüm olmuş yani gençler. O yüzden şöyle gençler bir sizlerden 20 beğeni bekliyorum. Eğer 20 beğeni gelirse çok sevinirim. Hızlı bir şekilde o zaman açmakla başlayalım Star Hediyelerimizi. Let's go. Evet arkadaşlar, şu anda ana hesabımızda hemen ilk Star Hediyesi Ender, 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 Ender maalesef arkadaşlar. Şu an diğer hemen Star Hediyemizdeyiz. Ender, Ender, Ender ve yine Ender arkadaşlar maalesef. Son Star Hediyemizi açıp hemen Brawl Pass'e ineceğiz. Destansı, gizemli, hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Sonunda efsanemiz geldi. Hemen bakalım içinden ne çıkıyor. 500 kredi geldi ve gençler görmüş olduğunuz gibi bir tane karakterimiz Ja Yong muydu neydi gençler? Aynen, Ja Yong geldi arkadaşlar, gerçekten çok iyi. Aslında gençler Brawl Pass'ten önce ilk başta aşamalıyı açalım baba. İlk başta şurada bir Dynamike kostüm var. Hemen bunu alarak başlayalım baba. Hızlı bir şekilde dönerek gelsin şöyle. Hemen hiper şarj Star hediyemiz var. Bunu da hemen açmak istiyorum arkadaşlar. Bunları da sizin için biriktirdim böyle. Louis'e çıktı arkadaşlar, güzel. Hemen aşamalı Star hediyemize devam ediyoruz. Basalım arkadaşlar ve 100 tane şey mücevher verdi. Hemen diğer Star hediyemizdeyiz. Buradan Süper Ender alıyoruz arkadaşlar. Hemen diğer aşamalı Star hediyesi, ondan sonra bir efsanevi Star hediyesi daha gelecek. Bastım arkadaşlar ve yine 100 mücevher. Efsanevi Star hediyemizdeyiz baba. Hızlı bir şekilde buna da basıyorum. İnşallah kostüm atar derken tavşan peni geldi. Güzel arkadaşlar. Buradan bir gizemli Star hediyemiz var gençler. Bayağı biriktirdim dediğim gibi. Buna da bastım arkadaşlar. Yine 200 güç puanı geldi. Buradan yine bir aşamalı Star hediyemiz var. Yine 100 mücevher. Sonlara doğru artık yaklaşıyorum arkadaşlar. Buradan bir ender geliyor. Son star aşamalı star hediyemizden de bakalım. Yine 100 mücevher. Evet gençler, şimdi Brawl Pass'imize geldik. Bunları da açacağız. Yine sonuna kadar gittim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde basacağım. Hiç durmayacağım arkadaşlar. Bayağı uzayacak çünkü video. Hemen şöyle canınızı sıkmadan güzel güzel açıyorum abi. Siz de aşağıdan like atmadıysanız like atarsanız ve de kanala abone olursanız fevkalade olur arkadaşlar. Like'larınız ve abonelikleriniz çok önemli arkadaşlar. Hadi bakalım devam ediyoruz bu şekilde. 13. kademeye kadar geldik. Şu anda destansı atabildik arkadaşlar. Sadece gizemli veya efsanevi gelmedi şu anlık. 37. kademe Süper Ender. 39. kademe destansı. Sonunda gizemli verdi, 500 altın. 41. kademe destansı veriyor arkadaşlar. 43. kademe Süper Ender. Haydi baba, 45. kademe yine Ender veriyor. 47. kademeden bakalım, Süper Ender veriyor arkadaşlar. Bir de şurada 6 tane Star hediyesi birikmiş. Bunları da hemen açalım. Buradan bir destansı. Belki buradan efsane verebilir bu arada. İnşallah verir. Süper Ender. Hadi bakalım baba. Süper Ender.
Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen Ender diyor baba buradan hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Yine Ender diyor. Ve son rastgele star hediyemizden yine Süper Ender diyor. O zaman 50. kademedeki efsanevi star hediyemize basalım. Basmadan önce dediğim gibi gençler, kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini tüm arkadaşlar like atarsanız ve videoyu da sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. O zaman bu sizin için geliyor derken hiper şarj geliyor abi tike. Evet arkadaşlar, şu anda yan hesabımıza geldik. Hemen buradan da star hediyemizi açmakla başlayalım. Şu anda yan hesabımızda hemen ilk star hediyesi Ender, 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 Ender maalesef arkadaşlar. Şu an yan hesabımın diğer star hediyelerinden karşınızdayım. Buradan gençler bir Ender geliyor. Şimdi iki tane daha açacağız galiba arkadaşlar hızlı bir şekilde. Evet. Hemen diğerinden yine Ender geliyor arkadaşlar ve son olarak da bundan da yine Ender geliyor abi, bu ne? Hızlı bir şekilde son starımızı açıp hemen Brawl Pass'e doğru ineceğiz. Ender destansı, hadi bakalım destansı geldi arkadaşlar buradan. Ve diğerinden bakalım ne geliyor hızlı bir şekilde. Süper Ender ve Süper Ender arkadaşlar maalesef. Gençler, Brawl Pass'e geçmeden önce burada da biriktirdiğim 5 tane falan ödül var. Bunları da hemen açalım isterseniz. İlk başta şuradan başlayalım. Bir tane buradan işte Ender ve aldık abi. Aşamalı star hediyemizden bakalım ne gelecek. 100 mücevher geldi. Efsanevi star hediyemiz var yine aynı şekilde arkadaşlar. Buna da basalım ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ne geliyor? Abi ay muhafızı Hank geldi. Şimdi seç diyelim. Güzel abi bu kostüm. Hemen devam edelim abi. Aşamalı star hediyemizden bir kostüm atsan çok güzel olacak. Ama atmadı maalesef. Buradan bir efsanevi gelir mi hocam? Maalesef gelmez. Geldik şimdi bombaya, Brawl Pass'imizi hemen buradan da açmakla devam edelim. İnşallah güzel bir şey çıkartabiliriz abi. Bir efsanevi daha gelebilir belki, bilmiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım hızlı bir şekilde hemen açacağız. Bu arada gençler, şimdi sizlere bir şey söyleyeceğim. Şimdi gençler burada bir 100 kredi var. Bunu aldığımızda Meg karakterini açmış olacağız arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bunu alıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Meg karakterimizi yan hesabımıza almış olduk. Böyle güzel oldu arkadaşlar. Buradan bakalım ne geliyor. Buradan bir destansı atıyoruz arkadaşlar. Frank'e bir şey geldi oradan. Sıkıntı yok. Hemen şuradan bir süper ender baba. Şuradan ne geliyor baba hızlı bir şekilde. Yine ender geliyor. Hemen sona doğru yaklaşıyoruz artık. Hadi bakalım, hadi bakalım. Gelsin artık şuradan bir efsane patlat be. Şuradan bir efsane patlat hocam ya. Bak iki tane kaldı bak şu. Bundan sonra son. Şu 100 kredi alacağım. Şunu da açacağım. Buradan bir efsane hadi. Yavaş yavaş açıyorum. Yok, Ender. <laughs> Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldi. Bir de gençler Melek'ten de bu kostüm çıkmıştı ama karakteri yoktu. Şimdi Meg'i açtığımız için bu kostümü de bu şekilde almış olduk. Gerçekten iyi oldu arkadaşlar. Her neyse gençler, farklı videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay arkadaşlar.